Ne yapalım kıymetli dostlar? Öncelikle çocuklarımıza örnek olmak için bizler örnek olacağız. Güzel davranışları kazandırmak için evin içerisinde çocuklarımız bizlerden ne görürlerse, nasıl davrandığımızı, nasıl hareket ettiğimizi görürlerse ona göre hareket ederler. Nedir çocuklarınıza örnek olmak için? Mutlaka artık bir tavrınız olsun. Eşler arasında birlikteliğin olması lazım. Hani hep anlatırız. Su, Allah'ın suyu. Bugünlerde çok ihtiyacımız var. Suyu ne meydana getiriyor? H2O değil mi? İki hidrojen ve oksijen bir araya geldiğinde hayat kaynağı olan suyu meydana geliyor. Şimdi biz bu suyu ayrıştırsak ortada su gibi hayati öneme sahip bir kaynak kalmadığı gibi yakıcı ve yanıcı iki madde kalır. Biri yakıcı, biri yanıcı iki madde. İşte çocuk eğitiminde kıymetli dostlarım, anne ve babanın beraber hareket etmesi hidrojenle oksijenin bir araya gelip hayat kaynağı olan suyu meydana getirmesi gibidir. Çocuk eğitiminde öncelikle en dikkat etmemiz gereken konu anne ve babanın beraber hareket etmesidir. Birlikte hareket etmeleridir. Çocuk eğitimiyle ilgili stratejilerinin beraber yürütülmesi, alınan kararların beraber götürülmesi gerekiyor. Maalesef bugün bizler eşimizle olan sorunlarımızı, eşimizle yaşadıklarımızı, eşimizle olan problemlerimizi tabir caizse çocuklar üzerinden kullanıyoruz. Eşimize golü çocuklar üzerinden atıyoruz. Eşimize söyleyeceklerimizi çocuklar üzerinden yapmaya çalışıyoruz. Çocuklar da uyanıklar. Hangi konuda hangisi, hangi ebeveyn işlerine yarıyorsa onlar da onu tercih ediyor. Ya da işte çocuğun karşılaştığı bir sorunla ilgili baba diyelim ki işte oğlum şunu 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 yapman lazım, böyle mücadele etmen lazım dediğinde anne daha kolayını tavsiye ediyorsa ya da tersi baba daha yumuşak, anne daha katı ve gerçekçi ise çocuk ikisi arasında tercihte bulunmak zorunda kaldığında her zaman kolay olanı tercih edecek. Her zaman nefsine en hoş geleni tercih edecektir. Onun için beraber hareket etmek gerekiyor. Anne babaların kafası karışık. Anne babalar neyin doğru neyin yanlış olduğunu fark edemiyorlar. Haklılar çünkü çok sayıda bilgi kirliliği var. Şimdi bakın ben böyle konuşuyorum. Birazdan YouTube'a girdiğinizde bir başka eğitimci, psikoloğu açtığınızda ellemeyin, dokunmayın, çocuk, oyuncak, şu, bu falan falan başka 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 şeyler. Ben çocuklarınıza üniversiteye gidene kadar telefon almayın derken bazıları efendim çocuğunuzun özgürlüğünü kısıtlamış oluyorsunuz da şudur budur falan filan. Cinsiyetle ilgili bazı şeyleri konuşuyor. Efendim bu dönemde cinsiyetle ilgili böyle değil. Bırakacaksınız çocuk kendi cinsiyetini kendisi tercih ediyor. Ya bir sürü şey. Otorite derken, kural derken efendim çocuklarınıza kural koyarsanız çocuklarınızın özgüvenini bitirmiş olursunuz.
diyorlar. Kafalar karışık. Anne babalar da haklı olarak ya çocuk eğitiminde ne doğru ne yanlış anlamakta zorlanıyoruz. 70'li yıllarda anne sütü kötülenip efendim o dönemi yaşayanlar bilirler. O dönemde çocuklarını mamayla beslemek bir ayrıcalıktı 70'li yıllarda. Ama şimdi gerçek ortaya çıktı ki anne sütü en az işte 6 ay, 1 yıl, 2 yıl. Kur'an-ı Kerim'de 2 yaşına kadar çocuklarınızı efendim sütten kesilmemesi gerektiğini söylüyor. Ya Kur'an'da böyle bir ayet geçiyorsa, bu Kur'an Allah bir harfi bile boşuna yazmıyorsa bizim buradan almamız gereken bir ders var kıymetli kardeşlerim. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde, o dönemde süt anneliğin ne kadar önemli olduğunu, olur da annede yoksa çocukların anne sütüyle beslenmelerinin ne kadar önemli olduğu ortada. Konumuza gelelim. Kafalar karışık ama oturun eşinizle beraber tavrınızı ve tarzınızı belirleyin. Biz nasıl bir anne baba olacağız? Siz kendi yetiştirmek istediğiniz, daha doğrusu gönlünüze hoş gelen, kendi yetişme tarzınızdan ve bugün sizin hoşunuza giden, doğru olduğuna inandığınız, kalbinizin mutmain olduğu kişilerin söylediklerinden kendinize bir tarz çıkartın kıymetli kardeşim. Bir tarzınız olsun. Çocuk bilsin ki ben şu konuyla ilgili ailemle bir savaşın içerisine girersem bu savaşı kazanma şansım yok çünkü karşımda annem ve babam. Ben bu konuyla ilgili bir şeyler yapmaya çalışırsam ailemin bana karşı tavrı bu olur. Çocukların bilmesi lazım. Ama bugün sabah ak dediğine akşam kara diyor. Bugün hayır dediğine öbür gün evet diyor. Sana bir hafta bilgisayar yok dediğinde yarım saat sonra çocuk bilgisayarın başında olabiliyor. Bundan sonra eve abur cuburlar girmeyecek. Bir daha sen o cipsleri görebilecek misin bakalım? <laughs> Bakıyor ertesi gün yine çuvalla cipsler alınıyor, kolalar alınıyor. O çikolatalar, bisküviler, krakerler alınmaya devam ediyor kıymetli kardeşlerim. Bunlar en basitlerinden. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bir tarzınız olsun. Çocuklarınızın da bildiği, sizin de artık üzerinize giydiğiniz bir üniformanız olsun. Tavrınız ve tarzınız olsun. Hangi olay karşısında nasıl davranacağınızı, nasıl bir yol takip edeceğinizi çok net bir şekilde ortaya koymanız lazım.